Merhaba, ben Şardan Yamaç, Kuşadası Remax Paşa'dan selamlar, sevgiler. Şimdi ekip arkadaşımla beraber Soğucak'ın Dağcılar sitesindeyiz. Ekip arkadaşım Murat Bey'e de bir selam verelim. Evet, kolay gelsin Murat Bey.
Teşekkür ederim.
Evet. Müstakil evimiz değil mi?
Müstakil.
Dağcılar sitesinde müstakil bir ev. Soğucak'ın çok keyifli bir noktasındayız. Çok havadar bir yer. Evimizin evvela dışından şöyle bir görüntü aktarayım değerli izleyenler. Sokağımızdan aşağı doğru ilerleyip arabamızı sol tarafa bıraktık. Şurada gördüğünüz üzere. Bahçe duvarlarımızın içerisinde de bahçe alanımızı sınırlarımız boyunca görebiliyorsunuz. İçerisinde çeşitli süs bitkileri, gül ağacı, zambak ağacı, çam ağacı bunlar yer almakta. Evimizin öbür tarafına doğru da terasımız ve verandamız devam ediyor. Şimdi şuradan bir dışında göstermeye çalışayım. Bakın az sonra evin içerisine gireceğim. Dağcılar sitesinin en ön sırasında olmasından dolayı önü açık ve çok keyifli bir konumda. Buradan da göstermiş olayım cephesini. Buyurun. Bu şekilde. Evimiz burada. Şimdi içerisine yavaş yavaş ilerleyelim. Buyurunuz. Evet, 5A aloe vera bitkimiz, gül bitkimiz merdiven basamaklarıyla 4 basamak evimizin önüne doğru ilerledik. Bahçeden ilerliyoruz. Şu anda çok büyüyen muz bitkimizin dalı kırılmış. Onu temizliyor arkadaşım. Selam Kaya Bey.
Selam.
Sizi de çekmiş olduk.
Gitti muzlar.
<laughs> Olsun. Yenisi çıkar. Evin içine girmeden biraz daha bahçe alanını gösterelim. Bayağı büyümüş palmiye ağaçlarımız var. Yazın çok güzel gölgelik sağlar bunlar. Ve bu taraftaki verandamızda da gördüğünüz gibi bir masa ve etrafındaki oturma grubu gayet güzel konumlanmış. Buradan da manzaranız tamamen bu doğa. Bu teras alanında da bir barbekümüz var. Evin içerisinde de barbekünün sırtında bir şömine göreceğiz az sonra. Evet. Çelik kapımızla evimizin bir giriş kapısı olduğunu göstereyim. İçeriye girdiğimizde yeni yapılmış bir mutfak, dolaplar bu şekilde.
Çok keyifli, çok büyük olmayan ama oldukça kullanışlı bir dolap olmuş burada. Bu tarafta da bir çıkış kapımız yer alıyor terasa. Bu kattaki yaşam alanımız açık mutfak salon dediğimiz tarzda. Evimizin tüm dış doğramaları PVC beyaz plastik doğramalar ve dışında da ferforje demirler, sineklikleri de takılı durumda. Ferforje demirleri de oldukça kaliteli. Burada barbekünün sırt tarafında kalan işte şöminemiz. Kışın ısınmayı bu şekilde şömineyle keyifli bir şekilde sağlayabilirsiniz. Zahmet etmeyeyim derseniz de klima altyapımız var. Evde yapılan tadilatla tüm evin eski metal boruları plastik borularla değiştirilmiş. Su tesisatı komple yenilenmiş durumda. 2 yıl evvel bayağı ciddi bir tadilat görmüş, yenilenmiş bir ev burası. Toplamda 3 katlı triplex bir villa. Her katta da böyle tuvalet ve duş imkanı var. Zemin katı bitirdikten sonra traverten basamaklarla üst kata doğru ilerleyelim. Sol taraftaki birinci yatak odasına bakalım. Bu odanın da yine balkona çıkış kapısı yer alıyor. Karşımızda ikinci yatak odası var. Yine dolapları, yatakları, buraya kliması sığmış. Bu ev sunuma şu anda hazır değil. Hazırlanıyor. Ben ilk çekimlerimi yapıyorum. Çok daha düzgün bir şekilde göreceksiniz daha sonra belki. Bu kattaki ortak kullanım banyo tuvaleti de burada. Evimizin son katına çıkalım. Çok keyifli bir teras odası, çatı katı odası. Tavan yüksekliği oldukça ferah. Bir kapının ne kadar üzerinde bir boşluk var görüyorsunuz. Bu katta da böyle bir altyapı var. Çamaşır makinesi ve şofben buraya konumlanmış. Yine bu tarafta da depolama alanları yer alıyor. Çatı arası değerlendirilmiş. Evin yine son katındaki terasına da çıkalım. Burada da yine bir barbekü alanımız, bir lavabo tezgahımız ve çok güzel bir manzaramız var. Burası Soğucak'ın Dağcılar sitesi ve en öndeki evi. Konum olarak harika. Kuşadası'na sadece 15 dakika mesafede. Söke'ye sadece 10 dakika mesafede.
Şu bulutların altındaki yeşil tepeler, Dilek Yarımadası Milli Park ormanları tertemiz oksijen kalitesiyle her sabah burada dinç bir şekilde uyanmanıza destek olacak. Dolayısıyla çok keyifli bir yer. Dağcılar sitesindeki bu ev. İkiz nizam değil, müstakil nizam. Dört tarafından bahçeli. 2 yıl evvel de komple tadilat görmüş güzel bir yer. Fiyat performans ürünü diyebiliriz. Böyle bir müstakil ev istiyorsanız detaylardan bana ulaşabilirsiniz. Cep telefonum da 0533 950 74 74. Ben Şardan Yamaç, Kuşadası'ndan selamlar, sevgiler. Hoşçakalın.